Psikolojik ilk yardım diye bir kavram ben ilk kez duydum, açık söyleyeyim. Yani ne olduğunu okuduğumda bir az çok anlamaya çalışıyorum ama biraz anlatsanıza ne demek psikolojik ilk yardım?
Tabii bu konu
Çünkü ilk yardımın ne kadar önemli bir şey olduğunu bu afetlerde daha da görüyoruz önemli.
aslında psikolojik ilk yardım başlığı altında değişik formüllerle ifade edilen bir durum ama psikolojik ilk yardım aslında ilk temelde kişinin o andaki ihtiyaçlarını gözeten ve örneğin bir çocukla karşılaştığınızda ya da bir mesela bu son dönemde okullar biliyorsunuz açıldı. Bazı yerlerde afet bölgesinden gelen çocuklar okullara taşındıkları yerde, göçtükleri yerde başladılar. Onlara nasıl yaklaşacağız konusu. İlk karşılaşmada ne yapacağız? Bir ruhsal sıkıntısı olan birisiyle karşılaştığınızda genellikle ne yapacağınızla ilgili. Orada temel soru, temel yaklaşımın dinlemeye hazır bir kulak olması karşısında insanın temel ihtiyaçlarından birisi. Oysa biz kişileri konuşma, hani konuş rahatlarsın, hani değil mi? Konuşturmayı daha önemli görüyoruz. Halbuki birçok kişi kendi istediği zaman konuşacak. Yani hadi konuş bana derdini anlat demekle, peki anlatmıyorsan gideyim başkasını dinleyeyim demekle dert dinlemiyoruz. Yani bir dert dinlemeye hazır olmak örneğin öğretmenlere verdiğimiz tavsiyelerden birisiydi. Çok somut gerçekler üzerine konuşmak. Yani hani bu şimdi ve burada diye tanımlanan.
Bu çok önemli. Öğretmen arkadaşlar soruyorlar çünkü.
Evet.
Şimdi okullar açılacak ve okullar açıldığında tabii.
Bir kısmı açıldı ve bir kısımda şu anda afet bölgesinde kayıp gelen, afet ya da afet bölgesinde yakınlarını kaybetmiş çocuklar var. Aileleri darbe almış çocuklar. Burada örneğin orada bir başka yine önerimiz bu ruh sağlığı riskte olan çocukların, daha yüksek riskte olan çocukların geldikleri okulda kucaklayıcı yaklaşım nasıl olacak? Çok basit bir şekilde örneğin çocuğun okulu gezdirecek bir öğrenci arkadaşın ona teşrifatçı olarak tahsis edilmesi, bir öğretmenin onun sıkıştığında, bir ihtiyacı olduğunda bir şeyiyle ilgili bilgi almak istediğinde gidip danışabileceği birisi olması ve bütün bu aktivitelere koordine eden psikolojik danışmanlarla öğretmenlerin ne yapabilecekleri hakkında o anda, o sırada daha çok konuşmaları. Çünkü bazen biz reçeteler söylüyoruz, şunu söyle, bunu söyleme vesaire gibi ama en çok işe yarayan şey içinizden bir şey gelmiyorsa yapmamak mesela. Yani siz bir öğretmen kendisini bir çocukla karşılaşmak konusunda çok zor hissediyorsa dersini değiştirebiliyor. Mesela diyebiliriz ki yani böyle bir şey için siz kendinizi, çünkü burada zoraki derken yapmak isteyen birçok insan olduğunu biliyoruz, çocuklara destek olmak isteyen ama bunu nasıl yapacağını bilemiyorsa, o nedenle gruplar şeklinde öğretmenlerin, psikolojik danışmanların çalışmasını yine tavsiye ediyoruz. Bu da şu demek, birbirinize danışarak, konuşarak, her akşam gün bitiminde o gün yaşadıklarını öğrencilerle ilgili konuşma fırsatları yaratarak Bu konuda çözümleri öğretmenler birçok yerde kendi sezgileriyle bulurlar. Mesela öğrencilerle ilgili yapılacak şeylerden birisi, örneğin ruh sağlığı ile ilgili, yani psikolojik destek nedir? Sadece psikolojik konuşmak değildir. Bir insanın becerikli olduğu, iyi olduğu bir konuyu ortaya çıkartmak ve o konuda ona bir alan açmaktır. Örneğin davul çalan bir çocuğu okulda eğer bir müzik odası varsa orada bir enstrüman çalarak kendini rahatlatmak üzere ona o odayı tahsis etmek istediğinde kullanabileceğini söylemek ya da canı sıkıldığında, yorulduğunda ya da dayanamadığında gidip nerede dinlenebileceğini göstermek, bunlar hepsi psikolojik yardım. Yani o nedenle psikolojik yardım deyince herkesin aklına böyle uzun terapi seansları veya çok derin konuşmalar veya anlamlı cümleler kurmak gelmesin. İnsan başka birinin varlığında, kendisini dinlemeye, kendisine yardım etmeye hazır birinin varlığında zaten otomatik olarak rahatlıyor. Sadece bunu bilmek ve bir telaş içinde olmamak birçok öğretmenimize ya da birçok gönüllüye, çünkü gönüllülere de ihtiyaç olacak bu konuda, bu konudaki gereken yolu bulması için zaten fırsat veriyor. Biraz durup düşünmek ve bir iki kişiyle konuşmak.